Arka Sokaklar 16. sezonda Oya Okar diziden ayrılacak mı? Ha, bakacağız. İlk önce tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle Arka Sokaklar 16. sezonunda Oya Okar diziden ayrılacak mı ayrılmayacak mı onunla konuşacağız. Bu tarz için de kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Arka Sokaklar'da Selin karakterini canlandıran Oya Okar diziden ayrılacak mı? Veda edecek mi? Hayır efendim. Bu yalan haber. Bu Arka Sokaklar Oya Okar'da diziye devam. Ama Şevket Çoruh diziden ayrılacak diye hatırlıyorlar. Şevket Çoruh Mesut. Arka Sokaklar'da Oya Okar 35 yaşında. 35 yaşında Oya Okar çok genç ama biraz da orta yaşlı diyelim. Arkadaşlar bu 16. sezonda bakacağız. Videomuz sonuna geldik. Like atın, abone olmayı, hoşça kalın.